Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde koyunları var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ayıları var. Amına kodumun ayıları kuzuları yedi. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde bir sikim kalmadı. Amına kodumun ayıları Ali Baba'yı da yedi. Ali Baba dahil herkes babayı yedi. Ali Baba'nın çiftliği yandı. Polina'nın alt dudağı kabardı. Çiftliğin arsası miras kaldı Ali Baba'nın torunlarına. Yeah.
Ali Baba geldi, sıkıldı gitti. Güzelim çiftliğin ebesini sikti. Son bir sürpriz yapar mı derken ayıları üstümüze salıverdi gitti. Ali Baba bize kazık attı. Vergi borcunu taktı kaçtı. Traktör, traktörde kız avındayken mangalı yaktı da kaçtı. Ali Baba hiç iyi bir şey yapmadı. Başına da çok pis bela aldı. Sen kendini ne sanırsın Ali Baba? Mına koyacak Godzilla.
Yeah. İşte bu Ali Baba'ya isyan olsun diye yazılmış bir rap şarkıdır. Arkadaşlar bu şarkıdan ibret alabilirsiniz. İbret almak bedava. Yeah. Yeah. Ali Baba. Ali Baba sikeceğim evini senin Ali Baba. Ali Baba.
Ayılar köye isyan çıkarttı. Ali Baba Amsterdam'a kaçtı. Eller verici köyü bomboş kaldı. Amına koyayım Ali Baba.
Ali Baba. Ali Baba. Ali Baba. Ali Baba sen başımıza ne büyük belalar açtın. Bak bu freestyle'ım sana gelsin. Fuck yeah, fuck yeah, oh yeah, motherfucker, motherfucker, Ali Baba, Ali Baba, motherfucker, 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 oh shit yeah, oh shit, oh shit, oh shit, hurşit, hurşit, hurşit kim ki? Ali Baba sen tam bir hurşitsin. Oh shit, oh shit, hurşit, hurşit, amına koyayım hurşit. Kimsin lan sen?
Hurşit'in amına koyayım.
Hurşit. Hurşit. Yeah, Polina. Polina.
Polinam. Polinam.
Koyunlar meme diye bağırdı.
Polinam. Polina.
Aaaa!
Polina.
Polina!
Polina.
Polina!
Polina.
Polina!
Polina.
Polina!
Ah, ah.
Polina! Polina!
Evet, merhaba T S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, bugün size şarkılı türkülü bir giriş yapalım dedik.
Evet, galiba yaptığımız en sıra dışı şarkıydı.
Evet, Ali Baba'ya şarkı yazdık.
Dertlendik kederlen.
Ali Baba.
<laughs> Ali Baba'nın bir çiftliği var. Bu hikayesi fena da şimdi. Anlatmak uzun sürer.
Evet.
Ee,
Ay.
<laughs> Durup dururken Ali Baba'ya şarkı yazma gereğinde e, durduk. İlham kaynağımız Ali Baba oldu. E, mutluyuz, gururluyuz. Bora gel de şurada bir yatalım abi ya. Bir gece yap.
Tamam.
Şimdi bu bölümde artık bir maden yapacağız. Çünkü gördüğünüz üzere e, elli tane bloğumuz e, siktir oldu gitti.
Hayır abi, ben onları envanterimde buldum.
Iron bloğum. Nasıl envanterinde buldun ya?
Bildiğin envanterimdeymiş.
elli yedi tanesi de.
elli tane yoktu, kırk sekiz tane var.
Ve iyi o zaman. O zaman gel de şu ucubeli kanıtını tamamlayalım gel.
Tamam.
Iron'larını diz oranın. Ben de son böyle diamond bloğu koyup dıttırıt yapacağım.
Tamam.
Da doğru yaptığımıza emin miyiz?
Vallahi ben öyle hatırlıyorum.
Gel o zaman.
Hadi bir tane sen, bir tane ben. Vaa!
Da.
Vaa!
Da. Dırıdıdı, dıttırıt dırırıt. Dırıdıdı dı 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 dı. Dırıdıdı dı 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 la. Evet, ucubelik anıtımızı da. Aa Bora, buradaki tarlaları bir düzenlesene tekrardan. Ha siktir, doğal yaşam alanını aydınlatmamışız.
Hadi canım. Ben girmiştim diye hatırlıyorum oraya.
Karanlık karanlık yerleri var hala da. Neyse ki zombi mombi bir şey yok. Hadi zombi olsa çok sikimde sanki ya.
<laughs>
A M K. Şimdi dediğim gibi bu bölümde birazcık şey yapacağız. Hmm.
Man cave düzenlemeleri.
Mancave, Mancave'de şey patladı. Creeper patladı videodan önce.
Ben oraları düzelttim gibi ya.
Ya çok da sorun değil ya. Şuraları şöyle iyice aydınlatalım da sonradan sikimiz tutuşmasın.
Dur ben yanıma wood alıyorum.
Bu enchantment yeri çok kötü halde.
Dirt alıyorum. Evet. Kesinlikle benim orayı düzeltmem lazım.
Hani harcamışlar seni abi konumunda. Şimdi ben şu eşyalarımı falan bir artık bırakayım.
Ya aman, istediğin gibi kullan, ben düzenlerim bir ara.
<laughs> Nah düzenlersin.
<laughs> Öyle bir yapacaktı şimdi düzenleyemeyeceğim amına koyayım.
Yok valla şey, kurallarına uygun diziyorum. Ee,
Lan bir şey söyleyeceğim. Buradan niye su geliyor?
nereden?
X Grinder'dan.
Bilmem.
Axe Grinder mı?
Skeleton.
Ne bileyim ben. Sana sormalı. Oraların ağası sensin, reisi sensin.
Çok oldu oğlum, unuttum her şeyi.
Şimdi kılıcımı aldım. Ee, birazcık yemek alayım.
Bizim enchantment table'ımız nerede?
Bilmem. Chest'lerden birindedir herhalde.
Oh, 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 oh. Beyler, beyler dağılın. Ananızı beyler, ananızı, ananızı, ananızı. Anan, anan X'te.
Şimdi aa bir dakika. Anvil'ımız nerede bizim ya?
Ne bileyim. Pickaxe'i mi yapacağım?
Ha ha.
Dur ya, bu nasıl oluyordu şimdi, bir dakika. Bu böyle gelecek.
Bir dakika, şimdi bize anvil lazım. Nasıl yapılıyordu anvil?
üç tane iron blok.
Blok.
Blok. dört tane de normal iron.
Oha. Dur, iron block versen bana. Neredesin sen?
Attım biraz.
Tamam.
Bakayım buradan. Ne, iyi herhalde ya. Ananın. İyi iyi. Tamam. Ay ay, hiç yemeğimiz yok.
Şöyle mi? Bir dakika.
Bir şeyimiz yok.
Nasıl yapılıyor bu anvil şimdi?
En üst üç, en üst üçlüye iron <clears throat> blok.
Ha.
En alt üçlüye iron, normal iron.
Tamam, yaptım.
Tam ortaya da bir tane iron.
Şimdi
Ananın am
repair name. Hayır, bunun adı am.
level'ı yetmeyecek bak şimdi.
Evet, yetmedi.
Kaç level istiyor?
yedi. Ulan iki, iki kelime yazacaksın ya.
Kelime değil lan. Harf.
Şey harf. Sende var mı şey level?
altı level. Bir de ucundayım böyle. Nasıl ucundayım biliyor musun? Yani
Ke- kes bir şeyler falan kes.
gel seni keseyim.
Yok, ben olmam.
Yemek verirsen sana am yaparım.
<laughs> Yemek yapacağım şimdi sen. Tamam hadi am yap hadi şunu. Ben de yemek yapayım. Şu sapıklığa bak ya. He, am, am yapma derdine düşmüşüz.
Dur belki şu chestlerin içinde belki küçük bir küçük bir avukat vardır belki. Bir dakika. Belki belki şurada bir iron ingot vardır. Belki şurada dokuz tane stone. Hatta şu, şu dokuz tane stone vardır belki.
Dur oğlum sen alma lan, ben alayım.
Bir dakika, telefonuma mesaj geldi. Kolay kolay olmuyor bu. Dur. Aa yok, annem aramış. Bir dakika bir arayayım. Evet, canlı yayında annemle konuşacağım. Evet.
Canlı yayın. Canlı yayın.
Canlı yayında, evet.
Adam bırak videoyu direkt yayına atladı ya.
İşte önce canlı yayın yapacağım.
Sonra annemi arayacağım.
Canım annem ya, bak kontörüm gitmesin diye hemen meşgule düşürüyor. Dur bakalım ne diyecek.
Ege. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Alo. Sesi geldi mi?
Geldi. <laughs> Hadi bay bay deyişi.
Başka?
O kadar. Geçeceğim mi dedi bir de galiba.
Ha.
Benim için sorun değil.
Ama en kötü atarız ya.
Ege am yapıyorum.
Ver amımı.
Amın mı yazayım, am mı yazayım?
Am. Küçük harflerle. Am. <laughs>
<laughs> Aa, özür dilerim. Özür dilerim.
Tamam, ödeştik. Hadi abi malzeme falan al. Hatta diamond bir şeyler yapabiliyorsan, böyle bir memelik var zaten. Hani bir zırhlık falan bir şey yapabilirsen.
Yok oğlum, on beş tane diamond'ımız var.
Gidelim şöyle madenlerin ebesini belleyip gelelim. Dur stüdyoya girmeyeyim, şarkı söylüyorum yoksa.
Ee, konserden bahsetsen biraz bize.
Ha konser. Ya böyle bir şey olamaz. Yıkıldı ortalık. Abi server'a gelebilir miyim?
Sorun sorun.
Şeyleriyle. Abi ya en, en korktuğum şey başıma geldi ya. Yok böyle bir şey. Hay izleyin bir videoyu, bir amacı öğrenin bir neden yapıyoruz o konseri, nasıl olacak, ne olacak. Hay konser olduğunu bilen bile yok. Şey yazıyorlar. Şey e, videonun altına işte ne bileyim, ha ben demiştim orası çiftlik diye yazanlar var. Yani bir garip bir şeyler dönüyor. Evet ben bayağı sinirlenmiştim.
Atarlı ya. Ama haklısın abi.
Sen
Oha! Alet chest'inde yedi tane diamond blok buldum.
Bora bir gelir misin? Bu zombi ne yapıyor?
Hangisi?
Gel bir aşağıya. Burada garip bir zombi var. Garip bir şey yapıyor.
Pampa?
Hay bunu mu <laughs> istiyorsun yani illa arkadan gelip de ne oluyor lan bu zombi? Kalsın lan bu. Hatta adını da Tom koyacağım.
Tom, mal mısın?
<laughs> Bir dakika, ben ona sign getiriyorum. Ben sign yapmıştım.
Dur, onu onu esir alalım dur. Hayır zaten bir yere gidecek gibi bir havası yok da. Bak villagerlarımızı da feda ettik ha Tom için.
Tomcuk.
Hayır cidden bunun derdi ne?
Ne bileyim. Abi biz buraya ne yapmışız ya?
Programlama hatası amına koyayım. Pampa şurayı seri bir şekilde kapatıyoruz. Çabuk ol. Orada creeperlar, zombiler fink atıyor, çabuk ol.
Pampa stone oluyorum gidip o zaman. Pampa genişletmeyi sen bana bırak ya.
Tamam sen çabuk ol da burada bir örümcekten tut. Her türlü zikko var.
Minecraft bile var.
Aha geliyor. Dur ben hallettim onu dur. Tek isteğim şuradaki örüm şey creeper'a gözükmemek.
Ben madene... Ne?
Ama dur şurada çok tatlı iron'lar gördüm. Belki burada bir iron madeni vardır.
Iron madeni her yerde var.
Evet.
Ee,
Bu yüzden de burayı kırar geçerim.
nereye? Ha.
Tom! Tom!
Tomcuğum.
Geri geldiğimizde burada ol Tom.
Maden iki bölüm falan sürer herhalde.
Bilmiyorum da bir an önce çıkalım. Video ne kadar kısa olursa o kadar çok şey gelir. Ee, video gelir.
Video. Video ne kadar kısa olursa o kadar çok şey gelir.
Hadi Bora gidiyor muyuz?
Hadi sen önden git. Ben korkuyorum.
Yemek, yemek de alsana.
Yemeğim fazla yok valla.
Ya öyle yenebilecek her türlü şeyi al ya. Babayı bile al. Furnace al yanım, yanına. Bak.
Ben wood alayım direkt.
F- Furnace ve coal al abi.
Abi coal'u buluruz. Sen ne diyorsun? Ne diyor?
Ben ben İnekistan'dan bir şey alacağım.
İnek alma.
İ- İnek keseyim biraz.
İnek bitti abi.
Yok yok var hala yeteri kadar.
İki tane bırak o zaman.
Aynen öyle.
Dur ben yemek bölümünden şöyle bir seed alayım. Bizim tarlaya ekeyim.
Aynen. Hadi Pampa gidiyoruz.
Hadi sen önden git, ben şunları ekeyim de bari. Biraz yemeğim
Ne taraf ne tarafa gideceğiz?
kafana göre takıl ya.
O zaman şey yapalım bir dakika. Şuraya bir maden şeyi açalım, çukuru.
Çukuru.
Ha. Sen sen gelirken buradan şey yaparsın, merdiven atarsın aşağıya.
Tamam.
Abi ne kadar çok adventure oyununa bağladın ya.
Tamam, gayet güzel şeye çıktık. Obsidian'lı falan yere çıktık.
Kesin gezmişizdir.
Evet, burada torçlar var, o yüzden daha da aşağıya inmek istiyorum ben.
Birazdan lavda cayır cayır yanmazsın inşallah.
Da nereden düştüm ben ya? O adam burada çim bile var Bora.
Oha!
Vallahi.
O kadar mübarek.
İlginç. Tamam gel Bora. Merdiveni al sen yine. Asiktir! Asiktir Bora! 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 Yanıyorum, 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 yanıyorum.
Yan. Aman.
Yanan!
Yana.
Bora! Tepe! Aklıma sıçayım.
T P'leniyorum.
Dur, gerek yok. Tamam, şuraya bir bakar mısın? Gel. Gel.
Ana. Ha.
Ah! Başardım, tamam.
İtemlerini ben ama ben alacağım ama ben alacağım. Am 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 am.
Facebook'ta şey var ya Bora. Ee, bir paylaşımın altına güzel beğendim.
Oha, burada bir tane daha Tom var.
Nasıl? Oğlum bunların derdi ne lan? Vursam bir şey yapar mı acaba?
<laughs> Evet.
Yapar.
Yapıyormuş.
Oğlum burası bildiğin şerit madeni. Biz gelmişiz buraya. Al Lapis Lazuli.
Hatta Şerif
Abi tam tam böyle Arap gezgini isimlerine benziyor ya.
Kanuni.
Lapis Lazuli.
Belki Arabistan'dan çıkmadır.
Daha Hint de olabilir aslında.
Olabilir. Her, her ihtimal olabilir abi.
Ha gel, balta girmemiş, kazma görmemiş madenler var burada, gel.
Madenler.
Yok. Her yeri de gezmişiz amına koyayım ya. Biz en iyisi diplere gidip şey yapalım abi, şerit yapalım. Seviye seviye ka- seviye kaçtayız?
Aslında o kadar çok gitmemize gerek yok. On mikrofonun amına koyduysam özür dilerim.
Ha, seviye dokuzdayız. on, on bir, on iki, tamam. Şuradan aynen şeriti başlatalım abi. Skip atalım ortalıkları.
Ha, gel.
Sen mi torture olacaksın, ben mi olayım?
Torture acı verici demek.
Torch koyucu sen mi olacaksın, ben mi olam?
Sen ol. Bir de beni böyle boktan boktan işlerle uğraştırma, gözünü seveyim ya, yeter. Yeter, ben bıktım sıkıldım usandım. O zaman bugünlük bu bölümü burada bitirelim, hemen ikinci videoya geçelim.
Tamam. İkinci videoda müzik beklemeyin ama.
Evet. Aa, Diamond. İyi bak, Diamond'la bitireceğiz.
Vay Diamond.
Bak müzikle başlayan şeyi.
Ay özür dilerim bro.
Ee, videoya teşekkürler. Eğer beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Bir subscribe subscribe etmeyi unutmayın. Görüş bildirmeyi, görüş bildirmeyi unutmayın. Kalbi cemaate katılın.
Beauty.
Kendinize iyi bakın. Up to.